Türkiye Kasaplar Derneği Federasyonu tarafından iki bin yirmi üç yılı kurbanlık fiyatları açıklandı. Küçükbaş hayvanın yedi bin T L'den, büyükbaş hayvanın ise seksen dört bin T L'den satılacağı bildirildi. Bakalım Aydınlı vatandaşlar bu yıl kurbanlık alabilecekler mi?
Ben kesmeyeceğim. Allah nasip etmedi. Bu sene kesmeyeceğim.
Vallahi kesmesi çok zor. Aldığın maaş düşük bizim. Yedi buçuk lira maaş alıyorsun kurbanlık. sekiz bin lira nasıl yiyeceğim, nasıl kurbanlık alacağım onu düşünüyorum şimdiden. Eğer şey olaraktan devletimiz bizim maaşımız olaraktan ikramiyemizi yüksek verirse o zaman biraz daha düşünebiliriz, almayı düşünebiliriz.
Bu sene kurban kesecek misiniz?
Belli değil daha. Son günü bekliyoruz. seksen dört bine yetişemeyiz de bize memur emeklisiyiz. Şeye, e, koyun olabilir tabii.
Hayır, kesemeyeceğim. Fiyatlar pahalı, çok pahalı.
Bu sene kurban kesecek misiniz?
E, maalesef kesemeyeceğim. E, çünkü emekliyim ben de. E, çok aşırı pahalı olduğu için bu sene e, çok üzgünüm ama kesemeyeceğim kurban.
Keseceğiz.
E, son kurban fiyatları açıklandı. Küçükbaş hayvanlar sekiz binden, büyükbaş hayvanlar seksen dört binden. Bu durum sizi etkileyecek mi?
Etkiler, e, <laughs> mahalleler etkiler yani.
Ne kesmeyi düşünüyorsunuz?
Büyükbaş düşünüyoruz.
İşte şey yapmam lazım, düşünmem lazım işte.
Kurban fiyatları açıklandı. Küçükbaş hayvanlar sekiz binden, büyükbaş hayvanlar seksen dört binden.
Evet. Ay ne olacak bilmiyorum Türkiye'nin hali.
E, kesmek isteseniz hangisini tercih ederdiniz?
E, şey ufak, küçük, küçük.
Fiyatlar sizi etkiliyor.
Fiyat, evet fiyat kendi hangisinin şey olursa hani işimi geldi, paramı göre yani. Emekli maaşı ne kadar olabilir? Az yani.
Vallahi istiyoruz ama maalesef duygusal e, bakımdan biraz zor gibi görünüyor. En ufak küçük baş yedi sekiz binden başlıyormuş. E, büyük başa da girersek zaten yüz binden başlıyormuş. E, bu ekonomik şartlarda gerçekten çok zor. Hani gönül istiyor ama cep müsaade etmiyor. E, o bakımdan biraz zor gibi görünüyor.